Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Evet, bugün aslında normal bir günlük vlog olmasını istiyordum. Ama şöyle dedim ki günlük vlog olmak yerine bugün ben böyle bir stajyerliğe başlayacağım demiştim. Stajyerliğe başlayacağım, evet. Bugün Beren'le birlikte gideceğiz stajyerliğe. Bu arada <laughs> yani çok aşırı fazla mutluyum. Şimdi duş falan alacağım. Ben bu arada bayağı erken kalktım. altıda kalkmış olabilirim. altıdan önce bile kalkmış olabilirim. Tam bilmiyorum. yedide falan gün aydınlanır. E, gün aydınlanınca Esra'yı uyandırırım. Yani yedide Esra'yı uyandırırım. Sonra kahvaltı falan ederiz. Açtım gelir. Öyle bir şeyler yaparız işte. O zaman ben bir duşa gireyim. En iyisi. Duşa. Evet. Maskemi de yaptım. Şimdi gideyim. Ee, aşçım yedide gelecek. Esra'yı da yedide uyandırırım. Ben biraz telefona bakayım o zaman. Öyle.
Hoş geldin canım. Ee, sen kahvaltıları hazırlarsın. Ee, bize hazırla, tamam. Bana normal, ona gevrek, kahvaltılık gevrekten hazırla. Tamam efendim. Tamam, ben seni e, şurada bekliyorum ben. Esra'cığım kalk.
Teşekkür ederim. Esra'cığım kalk hadi. Günaydın. Günaydın canım. Kahvaltı hazırlanıyor. Aa, ben kahvaltılık gevrek istiyorum. Evet, kahvaltılık gevrek yapacak. Ee, ben yüzümü yıkayayım.
Tamam.
Maskemi çıkarayım bir de üstümü giyeyim.
Sen burada beni bekle Esra.
Sen de beni
Arkadaşlar şimdi maskemi çıkaracağım.
Ee, bunu istemiyorum ama.
Hazırım şimdi arkadaşlar. Kahvaltıya geçebilirim üstümü giydikten sonra.
Yıkadım. Şimdi üstümü de giyeyim. Bunu giymeyeceğim. Ben şunu şuraya asayım. Düzgün bir şeyler giyeyim. Şu güzel. İşte. Esra'cığım ben giyindim, sen de giyin. Tamam. Tamam. Hmm, bunu giyineceğim. Geldim. Çok güzel olmuşsun bir tanem. Gidelim. Biz oturuyoruz şurada. Tamam hanımefendi. Hop gel. Hop. Havuza girmek ister misin? Evet. Kıyafetimi alıp geliyorum.
Hmm, nerede bu? Hmm. Aa, burada değil. Hı, burada. Bunu alayım. Getiriyorum. Getirdim. Hı, ben atlıyorum. Tamam canım, dikkat et. Ay, çok güzelmiş su. Şimdi bunu yiyeceğim. Çok güzel. Ha? Ay, ben burada oturayım bari. Götüreyim. Aa, kahvaltı. Hazır, evet efendim. Kahvaltınızı getirdim. Tamam, sen koy. Tamam efendim. Seni bırakayım ya. Aa, uyandılar. Gel. Burada yemeğimizi yiyelim. Biz de orada yemeğimizi yiyelim. Bak, ben buradayım. Aa, geldim. Tamam. Biz kahvaltımızı ediyoruz arkadaşlar. Burada saat yedi buçuk falan. Hmm, çok lezzetli görünüyor. Hemen yemem lazım. Hmm. Sütünden de içeyim. Çok güzel. Ben de bir tadına bakayım o zaman. Kamerayı şuraya koyuyorum. Koyayım şunu. Hmm, çok güzel. Kahvemi de içeyim. Oo, bunun tadı çok güzel. Neyse bitirdik. Hadi bakalım o zaman. Ben götürüyorum bunları. Ben alayım onu ben de. Bunları alayım. Koyalım şunları. Tamam. Tamamdır. Hadi tatlım aşağı inelim. Benim derslerim başlayacak birazdan. Tamam. Hadi inelim. Arkadaşlar aşağıda görüşürüz. Biz iniyoruz. Evet geldik. Şimdi ben derse gideceğim. Ders sanırım sekize alınmış arkadaşlar. Çünkü daha demin öyle bir mesaj gördüm. Ders erken başlayacağız falan demişlerdi. sekize de on dakika falan var zaten.
Haydi o zaman başlayalım da şu lambayı şuraya koyacağım. Şu kitaplar bana lazım olacak o yüzden onları... Ay ışığı açtım yanlışlıkla kız. Dur. Allah bir alamadım be. Kalem kutumu da alayım da. Onu da alamıyorum. Ben hiçbir şey alamıyorum bugün. Elim dur. Heh. Kalem kutu. Bir bu lazım olur. Diğerleri pek lazım olmaz. O yüzden. Bir de lazım olacak kitaplar. Bu lazım olacak. Bu lazım olacak. Bu lazım olacak. Bunlar gidecek. Hı. Şu da lazım olmayabilir. Neyse bunu da koyayım o zaman. O zaman ben canlı derse geçiş yapıyorum. Haydi bakalım girelim. Evet, ama ben bayağı böyle canlı dersimi bitirdim. Şimdi bir saat var benim gitmeme. Ee, ama nereye gidiyorsun? Ee, canım ben bir tane bir iş buldum. Stajyer olacağım. Bir şirkette çalışacağım. Ee, Beren ablam da gelecek. Şimdi arkadaşlar bir makyaj yapalım. Ben zaten aşırı makyaj yapmıyorum. O zaman makyaja başlıyoruz. Şöyle koyayım kamerayı. Evet arkadaşlar makyajımı bitirdim. Ee, Esra'cığım ben gidiyorum. Tamam abla. O zaman gideyim arkadaşlar ben çünkü geç de kalmak istemiyorum. Beren'i daha arayacağım. Ee, telefonumu almayı unuttum. Evet, çok güzel bir şey. Ben şimdi çıkıp bir telefonumu alayım. Ondan sonra gideriz zaten. Ee, evet arkadaşlar şey telefonumu aldım bir de üstümü değiştirdim. Vazgeçtim, ben başka bir şey giymek istedim. Ee, şöyle ev halkını göstereyim. Ee, Yasemin Hanım geldi. Yasemin Hanım köpeklerimin bakıcısı. Merhabalar. Ee, bir de Esilacım da benim canım koleksiyonumla oynuyor. Bu arada arkadaşlar benim koleksiyonum kırılmıyor. O yüzden Esila rahat rahat oynuyor. Evet oyun kurdum ben burada. Esilacım bir şey istersen bana söyle. Tamam. Haydi gidelim o zaman. Ben Beren'i de ararım yolda. Beren'i de alırız. İş yerine geçeriz. Dediğim gibi Beren'le ikimiz aynı yerde çalışacağız. Ee, o zaman gidelim o zaman.
Aa, evet. Ofisimize şimdi geldik Beren'le. Ee, merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Tabii. Ee, acaba benim ofisim nerede? Ee, adınız? Hemen buradan kayıta baktırırım. Ee, adım Elif. Ha, Elif Hanım bu tarafta sizin ofisiniz, yani şurada küçük bir odanız var. Beren Hanım sanırım sizin adınız da. Evet. Buyurun. Sizin ofisiniz de bu tarafta. Siz burada çalışacaksınız. Burası bir toplantı odası olarak kullanılır ama bazı çalışanlarımız da burada. Ben de mesela burada işlerimi hallediyorum. Tamam. Eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Tamam. Elif Hanım, dediğim gibi sizin de bu tarafta. Tamam, çok teşekkürler. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz jölesi. Size şöyle buyurun. Ah, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evde ben yaptım. Çok güzelmiş. Denerim ben bunu. Şu tarafa koyayım. Bir de size şu bitkimi hediye etmek istedim. Çok şifalı bir bitkidir böyle. Derin derin nefes aldırır. Güzel. Tamam, ben de çok beğendim. Hoşuma gitti. Tamam. Çok teşekkür ederim. Ben de size küçük bir hediye yapmak istedim. Şöyle buyurun. Ay, sandalyemi getirdim ya. Hı, buyurun. Ne gerek vardı? Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Biz hep böyle yeni gelen kişilere hediyeler buluruz. Bak. Ee, müdürden gidip telefonlarınızı falan alacaksınız. Tamam. Şunu açayım. Çok tatlı. Ben bunları yerleştiririm. Beren. Aa, şu sandalyeler ne kıpırıyormuş. Efendim. Yere düştü kız bilgisayar. Efendim. Telefonları alacakmışız. Kamerayı şurada bırakayım. Ya da bırakmayayım. Gel. Alalım. Ee, pardon. Acaba sizden mi alacağız? Neyleri? Telefonları mı? Evet, telefonları. Buyurun. Bu sizin. Bu da sizin. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Yeni başladığınız için yani size vereceğim. Bana mı? E, bana niye verilmiyor? Çünkü siz e, dosyalardan sorumlu olacaksınız. Ha, peki. Şurada çekmecede. Buyurun. İş çantanız. Ah. Tamam, teşekkür ederim. İçinde kartlar falan var. Hadi gel. O zaman hadi yerleşelim. Ee, arkadaşlar biz yerleşince haber veririz size. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben yerleştim bu şekilde. Ee, hediyelerimi falan koydum. Jölenin bir tadına bakacağım şimdi. Ben yiyeceğim onu. Ee, neyse ben bunu yiyeyim. Jölemi yedim şimdi arkadaşlar. Ee, bu arada iki part yapacağım bu video. Bayağı kısa olabilir. İkinci partı sonra yollarım o zaman. Kısa bir ofis tanıtacağım sadece. Ee, burada şöyle bir yazıcı var. Şunu kapatayım şimdilik. Burada şöyle bir tane yer var. Bir kalemlik var tatlı. Burada kıyafetler var. Ee, yukarı katta e, burada fincanlar var. Kahve falan içmek için. Ee, burada iki kişinin işte ofis şey, şey küçük bir oda var. Benim ben bilgisayarımı birazdan açarım bu arada. Ee, burada asansör var. Burada tuvalet var. Allah demedim. Bir tane sebil var, sebili. Burada da ofis. Ay ne ofisi? Sürekli ofis diyorum ya. Ee, burada veranda kurulmuş. Evet, ben de kuruldum vallahi, süper burası. Ee, burada da toplantı odası gibi bir yer var. Evet. Ulan çok güzel. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi iki part olacak. Görüşmek üzere. Ee, Allah çöp. Kendinize e, Allah yahu iyi bakın. Hoşçakalın. İkinci partta görüşürüz.